Evet, Doğal Yaşam Festivali'nde Eğriçayır Balı'nın standındayım. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gökçe merhaba, Celal.
Merhaba, merhabalar.
Efendim ben sizi çok eskiden beri tanıyorum.
Hoş geldiniz. Ee, evet.
Ballarınızı biliyorum. Arı sütünüz bana çok faydalı geldi. Şimdi bana biraz ürünlerden bahseder misiniz?
Biz Mersin e, Toroslar'da arıcılık yapmaktayız. Sözleşmeli arıcılarımız da var. E, bal dışında bal da üretiyoruz. E, polen, propolis, arı sütü, hücre e, yenileme özelliği var. Bir takım e, arı ürünleri üretiyoruz. E,
Özellikle çocuklar için, anneler için neyi tavsiye ediyorsunuz?
e, arı sütü ve propolisi tavsiye ediyoruz. Propolis bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Arı sütü de gelişimi destekliyor. E, yaşlıların daha genç kalmasını sağlıyor. E,
Peki. <laughs> Bir, Gökçe sen çocuklara bunlardan kullandın mı? Biraz bahsetsene.
Ampullerden kullanıyorum özellikle. Kendi propolis ampulü kullanıyorum. Çocuklara da kas ve kemik yapısını geliştirmesi açısından arısütü kullanıyorum. iki üç günde bir veriyorum genelde.
Arı sütünü.
Çünkü çocuklarım daha küçük yaşlarını. Ee, memnunuz yani. Kendimiz de kullanıyoruz.
Peki kozmetik olarak kullandığın bir şeyler var mı?
Göz çevresi kremi ve şampuan. Kişisel bakıma giriyor zaten kozmetikten ziyade.
Yani kişisel bakım.
Hem organik sertifikalı diş macunumuz tabii ki her şeyden önce. S L S flor içermiyor.
Ha, özellikle çocuklar için.
E, çünkü tükürme şeyi olmadığı için şu anda benim çocuklarım e, yutsalar da bir sıkıntı duymuyorum en azından.
Ben diş macununuzu denedim. Çok güzel. Onu kullanıyorum. Şu anda sizin diş macununuzu kullanıyorum.
Evet, e, genel dönüşler de çok güzel, memnuniyetli olarak da çok güzel. Kremlerden memnunlar. E, genel olarak da arı ürünleri grubuna böyle bir konsept eklemeyi de uygun gördük. E, doğru olduğunu da görüyoruz zamanla zaten. İnşallah daha da yeni yeni ürünler katarız.
Evet. Daha sonra tekrar daha detaylı bilgi alacağım ben zaten ürünler hakkında. Şimdilik böyle bir ön bilgi alalım. Teşekkür ederim.